Münafıklar o devirde adeta kuduracaklardır Mehdi'ye karşı. Ama çaresiz bir kudurma. Yani ızdırap içinde bir kudurma içinde olacaklar. Çok debelenecekler ama Mehdi'ye sürekli adım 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 ilerleyecek. Sonra tarihin kaydettiği bu ünlü münafıklar bütün dünyaca tanınacaklar. Yani bunlar özel mahluklar, Allah tarafından özel yaratılmış. Ve isim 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 nasıl Peygamber Efendimiz zamandaki münafıklar nasıl biliniyordu?
İnşallah.
Nasıl bunlar ünlüyse ahir zamanın münafıkları da öyle tek tek isim isim dünyada bilinecekler.
İnşallah.
İnşallah. Yani bir aşağılanma, bir onursuzluk, bir haysiyetsizlik içinde kalacaklar inşallah.